Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bu pırıl pırıl kestane şekerleri buraya kolay gelmedi. Size tecrübelerimden, ne olur ne olmazlardan bol bol bahsetmeye çalışacağım. Bunu çok güzel kutladım. Kestane şekeri, çikolatalı kaplı kestane şekeri ve kestane şekerli pasta olarak nefis tarifler çıkardım. Ama öncelikle şu kestane şekerini bir kolaylıkla atlatalım. Nasıl atlatacağınızı da size anlatacağım. İnşallah. Öncelikle nasıl bir kestane seçmelisiniz? Kebaplık büyük boy kestanelerden seçmelisiniz. Ben bunları A101'den aldım. Oranın kebaplık kestanelerini beğendim çünkü çok kolay açılıyorlardı. Biliyorsunuz bu marketlerde, zincir marketlerde bol bol bulabiliyorsunuz bu ara. Pazarlardan bazen iyi çıkıyor, bazen kötü çıkıyor. Tam ben bilemiyorum, tam anlayamıyorum kestaneyi. Ama üzerine böyle kebaplık kestane yazıyorsa tamamdır. Nasıl kestiğimde şöyle göstereyim. Hilal şeklinde bu dip kısmından bir başlıyorum. Diğer ucuna kadar neredeyse kopacak şekilde kesiyorum. Bir iki tane de ortadan kesik attım. Onlar nasıl çıkacak diye merak ettim. Üzerine şöyle sıcak su ile birlikte ocağa alacağım. 5-6 dakika. 10 dakikayı geçmesin. Yani 10 dakika olabilir ama 5-6 dakika boyunca kaynayınca açtı benim kestanelerim. Sizin kestanelerinizin cinsine göre tabii ki değişiklik gösterecektir. Şöyle açtığını, ne kadar açtığını göstereyim. Çünkü şerbetin içinde de kaynıyor ve eriyip gitmesini istemiyoruz bildiğiniz üzere. Şöyle bir döküm tenceremi, herhangi bir tencerede olabilir. Ayırdığım, yani suyundan ayırdığım kestaneleri içine koydum. Niye koyuyorum? Kolaylıkla şu hani dışındaki o tüylü tüylü kabuk var ya, ondan kurtulabilsin diye. Kapağını kapatacağım. Ocağın altı açık değil. Sıcak tencerenin içinde buharıyla birlikte kestaneler çok çabuk soyulacaklar. Şimdi göstermeye de çalışacağım. Bu şekilde 5 dakika falan beklesin. Kestaneleri soğutmayın. Eğer soğutursanız kabukları ayrılmakta çok çok güçlük çeker. Diyelim ki bu şekilde kolaylıkla soydunuz. Birkaç tanesi size zorluk çıkartıyor. Hemen o kenarda o kestane suyunu dökmeyin. Altı kapalı olsun ama o sıcak su, kestaneli su kalsın. Onun içine tekrar atın. Bir 5 dakika kadar bekletin. Sakın daha fazla kaynatmayın. Kestaneler çok ama çok narin. Ben bunu tecrübe ettim. Acı bir tecrübe oldu ama sonra ben o tecrübeyi tatlıya çevirdim. Anlatacağım yine. Bakın bu kadar kolay ayrılıyor. Hiç beni yormadan bütün kestaneleri saniyeler içinde soydum. Bakın bu işte o inatçılardan bir tanesiydi. Hani şu aralarına giriyor ya, çıkmıyor. Bunu sıcak suyun içine tekrar attım. Ama diğerleri çok kolay bir şekilde ayrıldı. Şimdi ben farklı şerbetler denedim. Yani şekerini mi fazla koyayım, suyunu mu fazla koyayım diye ikisini de Fazla koymayacakmışız. Birebir ölçüymüş. İki tane tarifte birinin şekerini daha koyu, birinin de suyunu daha çok yaptım. Suyunu daha çok koyduğum eridi gitti. Şekerini daha fazla koyduğumda taş gibi oldu. Şimdi gördüğünüz gibi tülüm var böyle. Bu pamuklu naylonlu bir tül, yani ısıya da karşı dayanıklı. Şayet evinizde böyle bir şey varsa kullanın. Yoksa pamuklu bir tülbent kullanabilirsiniz. Kestaneleri bir araya bağlayacağım. Normalde bunları 2-2-3-3 de bağlıyorlarmış. Yani kestane şekeri imalathanesinden bahsediyorum. Bunları bu şekilde bağlayacağım. Niye? Suyun içinde böyle dalgalana dalgalana erimesinler diye, bir arada dursunlar diye. Yine birkaç zayiat vereceğiz ama onları da dediğim gibi çok güzel değerlendirdim. Güzelce bağladıktan sonra şerbeti kaynatıp içine atacağım. Şimdi burada önemli olan ne? Bütün kestanelerin şerbetin içinde kalması. Şimdi göreceksiniz, hazırlayacağım. Tencereye birebir ölçüde şerbet hazırlayacağım. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığını birazcık böyle geçsin. Limonundan korkmayın. Limon suyu içine ilave edeceğim ve bunu kaynatmaya alacağım. Şimdi baktım, hazırladığım torba buna biraz böyle yüksek geldi. Yani şerbetin altında kalmayacak gibi geldi. Hemen tencereyi değiştirdim. Sütlüğe aldım. Sütlükte şöyle bir baktım. Ocağa aldım, kaynattım. Sonra sütlüğü de değiştirdim. Yani önemli olan sütlük de olsa, cezve de olsa, kestaneniz az olsun çok olsun şerbetin altında kalması. Peki şerbetin içinde ne kadar kaynayacak? 10 dakika kaynayacak arkadaşlar. Kronometrenizi kurun, daha fazla kaynatmayın. 10 dakika. 10 dakika boyunca şerbetin tamamen altından kaldığından emin olun. Çünkü ben altında kaldığından emin olmadığım için şöyle bir ters düz ettim. Bu esnada bile kestanelerimden kırılanlar oldu. Göstereceğim onları da. Böyle küçük bir sütlüğe alıp tekrar kaynattım. Yani aynı şerbeti sütlüğe aktardım ve kaynatmaya aldım. Bakın gördüğünüz gibi bütün kestaneler suyun altında kaldı. Şayet kalmazsa diri diri olurlar. Şimdi gelelim 10 dakika sonra kaynattık, ne yapacağız? Altını kapatacaksınız. Tencerenin kapağını da kapatacaksınız. Bir gün 24 saat boyunca onu orada unutacaksınız. Şerbeti yavaş yavaş içine çekecek.
Bazı tarifler der ki bu şekilde şerbetle 1 saat kaynatın. Şekerini de çok koyun. O zaman ne oluyor? Taş oluyorlar. Göstereceğim yine finalde. Bazı tariflerde diyor ki bunu bu şekilde azıcık kaynatın. Bir gün durduktan sonra bir kez daha kaynatın. O zaman da eriyor. Onu da göstereceğim inşallah. Çünkü türlü türlü yaptım, denedim. En güzeli şerbetinin içinde bir gün boyunca dinlenmesi. Peki altında kalan şerbet su gibi. Daha sonra onu ne yapacağız? Biliyorsunuz kestane şekerlerinin içinde bu şerbeti gayet koyu oluyor kaşıktan damlarken. Şimdi bu nişastanın, kestanenin nişastasıyla alakalı bir durum içinde beklerken. Bir de onlar glikoz şurubu kullanıyorlar. Bunu da dikkatinizden kaçırmayın. Geldik finale. Torbamızı yavaşça alacağım. Ters düz ederken birkaç tanesini ezdim bu arada. Onları da göstereceğim ne kadar zayiat verdiğimizi. Torbamızı şöyle makasla keseceğim. Bu arada ben bir de olanları olmayanları da size göstereceğim. Bu şerbeti ocağa alıp koyulaştıracağım. Bu banko. Şimdi açalım bakalım kestanelerden ne kadar zayiat vermişiz, ne kadar ezilmiş. Şöyle iyice tabağa yaklaştıracağım ve göstereceğim. Çok ama çok az. Yani şu anda belki kalabalık olduğundan çok gibi gözüküyor ama tek tek ayırdığım zaman dibinde az bir şey kaldı. Kağıtları aldım, şimdi göstereceğim. Bu bol şekerle uzun süre kaynattığım ve taşlaşmış olan kestanelerim şekerlenmişler. Bunları sonradan nasıl kurtardığımı da söyleyeyim. Biraz limon, yarım bardakta su koydum. Bu taşlaşmış kestanelerimi şöyle bir 10 dakika kaynatıp o şekilde bütün bu taşlaşmış halinden kurtardım. Onları çikolatalı kestane şekeri yapacağım. Bu da ezilen kestane şekerlerim. Yani bu sonradan bir daha kaynattıklarım. Bu da bu şekilde oldu. İşte bunları biraz limon, biraz da suyla birlikte kaynatıp kurtardım. O kurtarmış halinde çikolatalayacağım, göstereceğim. Şunları önce bir kağıda alayım. Şerbeti de ocağa aldım. Güzelce koyulaştırıyorum. Sağlamları şöyle bir sunum kağıtlarına aldım. Bu kadar da zayiatım var. Yani bu kadarı ezilmiş içinde. Bu şekilde yumuşacık kestane şekerleri elde ettim. Gerçekten çok güzeldiler. Şimdi o koyulaştırdığım şerbet var ya, onu da üzerlerine böyle kaşık kaşık gezdireceğim. Hem böyle üstleri kurumayacak hem de tatlanacaklar.
Gelelim o ezik büzük şekerlenmiş olan kestane şekerlerini nasıl kurtardığıma. Çikolatalarımı benmari usulü erittim ya da mikrodalgada da eritebilirsiniz. Biraz da beyaz çikolata ile böyle mermer görüntüsü vereceğim. Çikolata kalıplarım var. Bunlarla neler neler çektim, ne tarifler çektim. Kanalımı ziyaret ederseniz görürsünüz. Hatta birkaçını buraya ekleyeyim. Beyaz çikolatayla şöyle diplerine bir kaşık bir kaşık koyuyorum. Eritilmiş beyaz çikolata. Bir de bu kalıpları nereden bulabilirim? Kaç paradır, pahalı mıdır diye soruyorsunuz. İnternetten bulabilirsiniz. Pasta malzemesi satan yerlerden bulabilirsiniz. Çok pahalı değil, 20-30 liradır mesela şu kalıp. Bir de yani bıçak falan değmedikten sonra fırına bile giriyor. Hiçbir şey olmuyor. Zenker'dir markası. Şimdi gelelim fırçayla girintili yerlerini güzelce çikolata bulaştırmaya. Bir tur bunu bu şekilde çikolatayla bulaştırıyorum. Buzluğa atıyorum. 2 dakika donuyor. Hemen çıkartıp bir kat daha atıyorum. Yani 2 kat çikolata atmanız lazım. Bir kat olduğu zaman kırılıyor çünkü çıkartırken. 2 kat dondurduktan sonra bir kat daha atmak çok önemli. Şimdi birinci katı attım, dolaba attım. Elime bulaşmayacak gibi donduktan sonra hemen ikinci katı da ince bir şekilde atıyorum yine çikolata ile birlikte. Sonra bunu da dondurup içlerini dolduracağım. Ben bunların içine kek mi doldurmadım, kurabiye mi doldurmadım, çıtır çıtır kadayıf mı doldurmadım, neler neler yaptım. Şimdi de o zayi olduğunu düşündüğümüz kestane eziklerini <laughs> dolduracağız. Ezilmiş olan kestanelerimi limonlu suda kaynatıp süzgeçten süzdüm ve rondodan çektim. O kısmı buraya eklemiyorum. Çok basit bir şey. Açıklamalar kısmına da yazarım yine isterseniz. Dediğim gibi limonlu suda kaynattım. Rondodan geçirdim. Bu kadar basit kestane ezmesi yapmak. İçlerini dolduruyorum. Hepsini doldurduktan sonra üzerine çikolataları tekrar böyle kaşık kaşık koyup kapak yapacağım çikolatadan ve tekrar dondurucuya atacağım. 2 dakika 3 dakika içinde tamamen donacaktır. İsterseniz böyle bayramda insanlara ikram etmek için, isterseniz hediye götürmek için şöyle bir çikolata kalıbı evinize edinin derim.
Çikolatalım dondu. O olmayan kestane şekerlerini olmadıklarına pişman ettim. Öyle güzel oldular ki olan kestane şekerlerim yanlarında böyle garip kuraba kaldılar. Yani acaba biz de mi olmasaydık da bu hale gelseydik diye düşündüler bence. Çikolatalarım hazır. Kestane şekerlerim de hazır. Şöyle yan yana alacağım. Güzelce içlerini dışlarını göstereceğim size. Bir de o kestane şekeri ve geriye kalan kestane kırıklarından bir kestane şekerli pasta yaptım ki sormayın. Hiç onu da buraya ekleyip lafı uzatmayacağım. Bir sonraki videoyu bekleyeceksiniz. Kestane şekerlerinizi de oda ısısında kavanozlarda, çikolatalarınızı da dolapta muhafaza edebilirsiniz. Şöyle bir tanesini kıralım ve içinin dosdolu halini görelim. Çok ama çok lezzetli bir tarifti. Uğraştığıma, didindiğime değdi. En azından sizler için ne yaparsanız olur, ne yapmazsanız olmazı göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Böylece YouTube beni daha fazla önerir ve insanlara daha çok ulaşırım. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.